Merhaba arkadaşlar, bugün altıncı sınıf Doğa Yayınları sayfa kırk altıdaki alıştırmaları birlikte yapmış olacağız. Hızla birinci sorumuzla başlıyoruz. yüz on sayısının çarpanlarını ve binden küçük katlarını bulunuz demiş. Bakın iki tane soru var arkadaşlar. Hem çarpanlarını istiyor hem de binden küçük katlarını bulmamız isteniyor. Öncelikle çarpanlarını bulalım. Çarpanları iki sayıyı çarparak yüz on yapmaya çalışacağız. Burada yeterli yer vermemiş. Siz deftere veya bir kağıda bu işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz de şuradaki boşluğu kullanmış olacağız. yüz on sayımızı aldık. bir çarpı yüz on yüz on yapar. iki çarpı elli beş yüz on yapar. üçe bölünen bir sayı değil. dörde bölünmez. beşe bölünür. beş çarpı yirmi iki yüz on yapar. altıya bölünmez. yediye bölünmez. sekize bölünmez. dokuza bölünmez. on çarpı ona bölünür arkadaşlar. on çarpı on bir sayısı yüz on sayısının çarpanlarını, yani iki sayıyı çarparak elde etmiş oluruz. Bu sayılara yüz onun çarpanları diyoruz. Alt tarafa da yazalım. bir var, iki var, beş var, on var, on bir var, yirmi iki var, elli beş var, elli beş. Son olarak da yüz on sayıları var gördüğünüz gibi. İşte bu sayılar arkadaşlar yüz onun çarpanlarını oluşturmuş oldu. Şimdi binden küçük katlarını bulalım. Onu da farklı bir kalemle yapalım arkadaşlar. Binden küçük katlarını. Dediğimiz gibi burada yeterli yer olmadığı için mutlaka bunları daha detaylı bir kağıda yazınız diyoruz. Şimdi katlarına baktığımızda yüz on birinci katı. Sonrasında ikinci katı arkadaşlar yüz on ekledim. iki yüz yirmi. Bir sonraki katı yüz on daha geçersek üç yüz otuz. Burada on birin katları gibi düşünebilirsiniz. Çünkü on bir, yirmi iki, otuz üç bakın oradan da yakalayabiliyorsunuz hemen. Bir dahaki kat dört yüz kırk. Bir dahaki kat beş yüz elli. Bir sonraki kat altı yüz altmış. yüz on yüz on ekleyerek devam ediyorum. yedi yüz yetmiş. Devam ettim. sekiz yüz seksen. Bir daha ekledim. dokuz yüz doksan. Bir daha eklersem arkadaşlar bini geçmiş oluyor. Ama bize demiş ki binden küçük katlarını bulunuz. Binden küçük katlarını bulduk. Toplamda üç, altı, dokuz tane binden küçük yüz onun katları var diyoruz. Katlarını sorduğunda sayının katlarını alacağız. Çarparak daha büyük sayılar olacak. Çarpan dediğinde o sayıdan daha küçük, çarparak o, sayı, o sayıyı elde ettiğimiz sayıları bulmaya çalışacağız. Burada çarpanları bulduk. Burada da katları bulmuş olduk birinci sorumuzun cevabı için. Ve ikinci soruya doğru devam ediyoruz. Burayı temizledik. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. İkinci sorumuza baktığımızda tüm çarpanları bir, iki, beş, on, yirmi beş ve elli olan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada şu ipucunu bilmemiz çok önemli. Bakın tüm çarpanları verilmiş. O zaman biraz önce yüz onda görür, gördüğünüz gibi bir çarpı yüz on, yani en büyük çarpan sayının kendisine eşit aslında. O yüzden burada elli sayısı var.
Tüm çarpanları verdim dediğine göre o zaman sayımız elli olması lazım. Neden? bir çarpı elli. Bakın en büyük çarpanımız her zaman sayının kendisine eşittir. E burada da en büyük çarpan elli olduğuna göre sayımız direkt elli olarak karşımıza geldi. Bakın devam edersek iki çarpı yirmi beş. iki ve yirmi beş var. üç yok, dört yok. beş çarpı on. Bakın beş ve on da var. Bütün altı tane olacak zaten. iki, dört, altı tane. Bütün çarpanları çıkmış oldu. Bu sayımız elli sayısı diyoruz arkadaşlar. Tüm çarpanları verilen sayı buradaki sayı elli sayısı olması gerekiyor dedik. Burada yüz sayısı da bunu sağlayabilir ama tüm çarpanlar dediği için çarpanlarından bir tanesi de yüz olması gerekir. Gördüğünüz gibi o yüzden buna dikkat edelim. Her zaman tüm çarpanları verdiğinde en büyük verilen çarpan zaten sayının kendisine eşittir diyoruz. Bu kuralı unutmayalım dedik. Üçüncü sorumuza geçtik. iki yüz elli doğal sayısı aşağıdakilerden hangisinin doğal sayı katı değildir diye sormuş arkadaşlar. Bakın ister iki yüz elliyi bu sayılara bölerek sonuca ulaşabilirsiniz ya da bu sayıların katlarını alarak iki yüz elli var mı yok mu bakabilirsiniz. yirmi beşin onuncu katı arkadaşlar. Tek tek hepsini yazmayalım. on, on katı yirmi beş, elli, yetmiş beş şeklinde uzatmayalım. yirmi beşin onuncu katı iki yüz elli yapar. Gördüğünüz gibi iki yüz elli var. ellinin beşinci katı elli çarpı beş iki yüz elli yapar. Gördüğünüz gibi var. yüz yirmi beşin ikinci katı iki yüz elli yapar. Gördüğünüz gibi burada da var. Ama yetmiş beşin herhangi bir katında yetmiş beş, yüz elli, iki yüz yirmi beş, üç yüz şeklinde ilerliyor. Gördüğünüz gibi iki yüz elli bunun katlarından biri değildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı olması gerekiyor üçüncü sorunun cevabı için. Ve bu soruyu da bu şekilde çözdükten sonra dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Burayı temizledik. Dördüncü sorumuza baktık. Aşağıdaki tabloda verilen doğal sayıların iki, üç, dört, beş, dokuz ve on ile bölümünden kalanları tabloya yazınız. Bazı doğal sayıların bölümünden kalanlar demiş. Sayıları vermiş. Sırasıyla yazalım şimdi arkadaşlar. Evet, burada bölünebilme kurallarını dikkate alarak kalanları belirlemeye çalışalım arkadaşlar. yüz elli sekiz çift bir sayı. Bölü, bölen sayı ikiymiş. E, direkt bölünür arkadaşlar. Çift sayılar ikiye direkt bölündüğü için kalan sıfır olur. Direkt bölünebildiği için buradaki ifademizin kalanı sıfır olması gerekiyor. Çünkü direkt bölünür. İkinci ifademiz yüz yetmiş sekiz üçe bölünmüş. üçe bölünme kuralında rakamları toplamamız lazımdı. Hemen toplayalım. bir artı yedi artı sekiz. Topladım kaç yapar? sekiz, sekiz daha on altı yapar. İşte bu çıkan sonucun on altının üçe bölümünden kalan kaç? beş kere üç on beş.
Burası on altı. Kalan bir arkadaşlar. on altının üçe bölümünden kalan bir olduğu için kalanımız burada bir olması gerekir. İsterseniz şurada on altıyı üçe bölerek kalanı gösterebilirsiniz. beş kere üç on beş. Kalan bir oluyor arkadaşlar. Bu şekilde kalanı tespit etmiş olduk sayfa e, kırk altıdaki yüz yetmiş sekiz sayımızda. Şimdi üçüncü sayıyla devam edelim. Bu sayının biraz farklı kalemler kullanalım, karışmasın işlemler. iki bin dört yüz yirmi dokuzun dörde bölümünden dörde bölünmesi için son iki basamağa bakıyoruz. yirmi dokuza. yirmi dokuzun dörde bölümünden kalan kaçsa kalanımız o olacak arkadaşlar. yirmi dokuzu dörde bölüyorum. yirmi dokuzun içerisinde dört yedi defa. yedi kere dört yirmi sekiz. Kalan burada bir oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ifadede kalan bir çıkmış oldu. Diğer sayıya geçtim. beş bin yedi yüz elli altı sayısını beş ile bölümünden kalan kaçtır demiş. beşe bölünmede son birler basamağına bakıyoruz sadece. beşin ve sıfırın katları sıfır, beş şeklinde olması lazım birlerin. Bakın burası altı olmuş. O zaman altı beşten ne kadar fazla arkadaşlar? beş ile altı tam beş olsa tam bölünecekti. altı olduğunda bir kalan verecek. Bunu da şöyle göstermiş olalım. Bakın altının içerisinde beş bir defa, kalan da bir çıkmış oluyor gördüğünüz gibi. O yüzden bunun da kalanı bir olması gerekiyormuş. Bir baştaki sıfır oldu, diğerleri bir bir şeklinde devam ediyor. Şimdi işlemler farklı farklı olsun renkleri. Biraz da son iki işlemi de farklı bir kalemle yapalım. dokuz bin sekiz yüz yedinin dokuza bölümünden yine burada rakamları toplamam gerekir arkadaşlar. Topluyorum. dokuz artı sekiz artı yedi. Çünkü sıfırı toplamamıza gerek yok. dokuz artı sekiz artı yedi. sıfırın zaten değeri yok. dokuz artı sekiz on yedi. yedi daha yirmi dört yapar arkadaşlar. Bu değerleri topladığımızda yirmi dört yapar. yirmi dördün dokuza bölümünden kalan kaçsa sonucumuz da o olmuş olacak diyoruz. yirmi dördü dokuza bölüyoruz. dokuz kere üç yirmi yedi fazla oldu. dokuz kere iki on sekiz. dörtten sekiz çıkmaz, on dörtten sekiz çıktı. altı burada bir kaldı. birden bir çıktığında sıfır. altı kalanını verdi arkadaşlar. O zaman bu ifademizin kalanı altı olacak. üç ve dokuzda rakamları toplayarak üçe bölünüyor mu veya dokuza bölünüyor mu belirliyorduk arkadaşlar. Burada da o kuralı uygulamış olduk. Son ifademe geçtiğimizde on bin üç ona bölündüğünde ne yapar demiş. Son ona bölünmesi için son basamağının sıfır olması lazım arkadaşlar. E o zaman burası sıfır değil. Kalan direkt buradaki sayı olacak. üç kalanını verir. sıfır olsaydı tam bölünür. üç kalan olduğu, üç olduğu için üç kalanını verir. beş olsa beş kalanını verirdi. ona bölümünden ifademizde diyoruz. Direkt birler basamağını kalan olarak yazmış olduk. Hem bölünebilme kurallarına biraz değindik hem de kalanların kaç olması gerektiğini dördüncü sorumuzda ifade etmiş olduk diyoruz arkadaşlar. Ve beşinci soruyla devam ediyoruz.
doksan altı sayısı aşağıdaki sayılardan hangisine kalansız bölünemez diye sormuş arkadaşlar. Bakalım. Çift bir sayı olduğu için doksan altı ikiye bölünebilir. dördün katı mı arkadaşlar? Eğer dört, doksan altı dördün katı, eğer bunu göremiyorsanız şöyle hemen hızlıca kenarda dokuz içerisinde dört iki defa sekiz kalan bir, altıya aşağı on altının içerisinde dört dört defa dört kere dört on altı kalan sıfır sıfır şeklinde tam bölündüğünü e, görebilirsiniz. dörde tam bölünebilir diyoruz. doksan altının altıya bölümü hem ikiye hem de üçe bölünmesi lazım altıya bölünmesi için. ikiye zaten bölünüyor demiştik. üçe bölünür mü arkadaşlar? dokuz artı altı toplandığında on beş yapar. on beşte üçün katı bir sayı. on beş üçe bölünebilir. on beşin içerisinde üç, beş defa kalan da sıfır sıfır oluyor. O yüzden üçe bölünebildiği için hem de ikiye bölünebildiği için altıya da bölünebiliyor. İsterseniz bunu deneyebilirsiniz. doksan altıyı altıya bölebilirsiniz ya da pratik yoldan, kuraldan da gidebilirsiniz. Hangisine bölünemez dedi. Gördüğünüz gibi cevap dokuz çıktı. Neden? Rakamları topladığımızda dokuz artı altı on beş yapar. on beş dokuza bölünen, tam bölünen bir ifade olmadığı için arkadaşlar dokuza kalansız bölünemez diyoruz. Rakamları toplamı dokuzun katı olmadığı için. Bu şekilde beşinci soruyu da tamamlamış olduk. altıya geçelim. altıya geçtik. iki bin yedi yüz on sekiz sayısının iki, üç, dört, beş, altı, dokuz ve on ile bölümünden kalanları bulunuz demiş. Bulalım arkadaşlar. Tek tek yazalım. iki bin yedi yüz on sekiz sayısı. Burada yine yeterli yer olmadığı için biz sağ tarafı kullanacağız. Siz de bir kağıt kullanabilirsiniz arkadaşlar. ikiye bölümünden iki şöyle yazdım. ikiye böldüğümüzde kalan kalanları farklı bir kalemle belirtelim. ikiye böldüğümüzde çift bir sayı olduğumuzda arkadaşlar şöyle ifade edelim. Şuraya kalanlar yazalım. Kalanlar. Alt alta hepsini yazmış olalım. iki bin yedi yüz on sekiz ikiye böldüğümüzde kalan kaç olur arkadaşlar? Çift sayı olduğu için bu kalan sıfır olur. Çünkü ikiye tam bölünen bir ifadedir diyoruz. Sırasıyla diğerine geçtim. Şöyle yapalım. Önce sayıları yazalım, sonra kalanları verelim. iki bin yedi yüz on sekizi üçe böleceğiz. iki bin yedi yüz on sekizi dörde böleceğiz. iki bin yedi yüz on sekizi beşe, iki bin yedi yüz on sekizi altıya, iki bin yedi yüz on sekizi dokuza, iki bin yedi yüz on sekizi ona böleceğiz. Sırasıyla kalanları yazalım. Bu şekilde tablolaştırmış olalım arkadaşlar. Şimdi kırmızı kalemi aldım. ikiye bölümünü söylemiş. üçe bölümü için rakamları toplamam lazım. İşlemleri de şuraya yapıyorum. iki, yedi, bir ve sekizi topladığımızda dokuz, on, on sekiz yapar. on sekiz üçün katı mı? Evet, altı katı. O zaman arkadaşlar tam bölünür, kalan sıfır olur. Diğerine geçtiğimizde dörde bölünmesi için son iki basamağına bakıyoruz. on sekiz sayısına. on sekiz dördün katı mı? dört kere dört on altı. sekizden altı çıktı iki. Burası sıfır. Kalan iki oldu arkadaşlar. O zaman kalan iki diyoruz. dörde bölünmede son iki basamağa bakmamız gerekiyordu. beşe bölünmede son basamağa bakıyoruz. sekizin beşe bölümünden kalan kaçsa kalanımız o. sekizden beşe böldüğümüzde bir defa kalan üç arkadaşlar. O yüzden kalanımız üç. Burası beş olsa tam bölünüyordu. sekiz üç fazlası zaten. altıya bölünmesi için iki ve üçe bölünmesi lazım. Bakın iki ve üçe tam bölündü. O zaman altıya da tam bölünüyor arkadaşlar. Yani kalan sıfır olacak. Burada uzun uzun deneme yapmanıza gerek yok. iki ve üçe kalansız bölündüğü için altıya da kalansız bölünür diyoruz kural gereği. dokuza bölünmesi için rakamları toplayacaktık. Toplamıştık biraz önce. on sekizdi. dokuzun katı mı? Evet, ikinci katı. O zaman buradan da kalansız bölündüğü için sıfır kalanı gelmiş oldu. Son olarak ona bölündüğünde birler basamağına bakıyoruz arkadaşlar. sıfır olsa tam bölünürdü. O zaman sekiz olduğunda sekiz kalanını verir diyoruz. Bu şekilde kalanlarımızı da oluşturmuş olduk. iki bin on yedi, iki bin yedi yüz on sekiz sayısının e, bu sayılara bölümünden kalanları ifade etmiş olduk. Ve yedinci soruya doğru geçtik arkadaşlar. Burayı temizliyoruz. Sizler durdurarak işlemleri tamamlayabilirsiniz. yedinci sorumuz yedi bin sekiz yüz beş sayısının on ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. yedi bin sekiz yüz beş. Bakın çok basit arkadaşlar. ona bölündüğünde birler basamağına bakıyoruz. sıfır olsa tam bölünür. Eğer sıfır değilse birler basamağında kaç varsa kalanımız odur. beş kalanını verir arkadaşlar. Cevabımız direkt, direkt C şıkkı beş olması gerekir. E, sıfır olsa sadece tam bölünüyor. Diğer sayılarda kalan direkt birler basamağındaki ifadeyi vermiş oluyor. sekize geçtim. Alt kısmı doğru. altı bin dokuz yüz yedi sayısının beş ile bölümünden kalan kaçtır? Bakın beş ile bölümünde de yine birler basamağına bakıyoruz arkadaşlar. yedi var. Burada da sıfır ve beşe göre konumuna bakıyoruz. beş olsa tam bölünürdü. yedi sayısı beşten iki fazla. O zaman kalan iki olacak arkadaşlar. Ya da yediyi beşe bölerek kalanın kaç olduğuna da bakabilirsiniz. Burası beşten iki fazla olduğu için kalan da iki çıkmış olacak diyoruz arkadaşlar. sekiz olsaydı kalan üç şeklinde olurdu gibi buna benzer sorular karşımıza gelebiliyor. sekizinci soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Son sorumuz olan dokuza geçtik.
yirmi yedi bin seksen beş sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Ona bakalım. dokuz ile bölünebilme kuralı rakamları toplamak. Rakamlarını topluyorum. iki artı yedi artı sıfır artı sekiz artı beş. iki artı yedi dokuz, sıfır daha dokuz, sekiz daha on yedi, beş daha yirmi iki yapıyor arkadaşlar. Şimdi bu sayının dokuz ile bölümünden kalana direkt bakabilirim. yirmi ikinin içerisinde dokuz iki defa, dokuz kere iki on sekiz. ikiden sekiz çıkmaz, on ikiden sekiz çıktı dört. Burada bir kaldı. birden bir çıktığında sıfır oldu arkadaşlar. Kalanımız dört olmuş oldu. dokuz ile bölümünden kalan diyoruz. Bu şekilde dokuzuncu soruyu da tamamlamış olduk. Ve sayfa kırk altıyı bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.